Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte formula nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Başlıktan okuduğunuz gibi sandıkta eşyalarımız var arkadaşlar. Formulanın nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. İstediğiniz renk yapabilirsiniz ama yünlerden arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi burada sandığımız var arkadaşlar. Bunun içinde eşyalar var gördüğünüz gibi. Bu renk, renk arkadaşlar. Mavi renk yapacağım ben formulamı. Buradaki küpleri alalım. Siyah küp tekerlekleri için halı. Halı da süs için birazcık. Tuş tekerlekleri için cam. Cam için <laughs> arkadaşlar merdiven, koltuğu ve şey o hava verdiren yeri için. Arkadaşlar yarım blok, o da hava için. Ve bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ben örümcek ağı diyorum. Sizin ne derseniz dersiniz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi. Bunu alalım arkadaşlar. İki tane koyalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan üç tane iki beş boşluk arkadaşlar. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi beş boşluk. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar. Burası da aynı oldu herhalde. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. beş boşluk böyle yapacaksınız arkadaşlar. Yani böyle küplerin arasında beş boşluk olacak. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Burada çok oyalandık. Şimdi tekerleklerini yapalım arkadaşlar. Zaten videonun başından okuduğunuz gibi. Şimdi bunu alalım arkadaşlar. Ama şuraya böyle koyacağız arkadaşlar. Şimdi bundan böyle yapacağız. Şöyle oldu arkadaşlar. Böyle bir şekil olması lazım. Şimdi burayı buraya bir tane daha küp koyuyoruz ve buraya. Şimdi arkadaşlar buraya bundan koyacağız. Bundan koyacağız. Şöyle şuralara da siyah küpten koyalım. Ve şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi şöyle. Arkadaşlar şöyle yaptık. Şimdi bunu aldık. Arkadaşlar bu işte burada işe yarayacak. Şimdi diyeceksiniz ki burası açık olmayacak herhalde arkadaşlar. Böyle olsa da böyle olacak. Yani siz böyle buradan halı koyacağız ama nasıl? Bunu böyle yapacağız arkadaşlar. Bunu da yapalım hemen. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Şimdi burası böyle oldu arkadaşlar. Buraya bunu koyalım. Ana yanlışlıkla buraya girdim. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi.
Böyle değil. Şöyle. Bu sefer değişik yaptım arkadaşlar. Şöyle olacak yani arkadaşlar. Böyle oluyor da normalde arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Normalde böyle daha yapmak daha kolay oluyor. Şimdi buraya bir tane küp koyacağız. Bir tane. Yeterli. Şöyle yapalım. Arkadaşlar formula oldu herhalde. Bakalım arkadaşlar, eksik bir şey yapmış mıyım? Yok herhalde arkadaşlar ya. Acaba şurada bunu da koysak nasıl olur? Değişik oldu. Dur. Arkadaşlar formulaya değişik şeyler yapıyorum şu an. Yok. Hiç iyi değil. Arkadaşlar en iyisi normal hali böyle. Olmaz. Yok ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi formula yapımını gösterdim. Aynısı resmen. Formulanın aynısı, aynısı gerçek hayattakinin. Şuraya bir tane blok koysak daha mı iyi olur arkadaşlar? Bir bakalım. Yok ya. Arkadaşlar şöyle güzel bir formulamızı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formula yaptık arkadaşlar. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şu bloktan alacaksınız arkadaşlar. Şuradakilerden isterseniz kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, koyu yeşil, bir sürü renk var arkadaşlar. Bu da size kalmış arkadaşlar. Ben mavi renkte yaptım gördüğünüz gibi. Siz de mavi renkte yapabilirsiniz tabii ki. Alın size formula arkadaşlar. Formula isteyenlere formula yaptım. Arkadaşlar eşyaları da göstereyim yine bunlar. Şöyle koyalım. Şu altmış dört yazısında göremezsiniz. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar eşyalarımız bunlar. Gördüğünüz gibi burada videoyu durdurup bakabilirsiniz hepsine. Arkadaşlar eşyalar bunlar. Geri alayım şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi formula yapımı bu kadar kolay arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Sizce bundan sonra hangi video gelsin?